16. soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen şekilde ABCD ve KBLN karedir. AK 3A eksi B birim ve LB B birim uzunluğundadır. Buna göre boyalı bölgenin alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hemen verilen bölgeleri cebirsel olarak sorunun üzerine görselde belirtelim. LB B birimmiş ve unutmayalım gençler, her birinin birer kare olduğu söylenmiş. Yani burası B birim ise burası da B birim olacak. Çünkü bu içerisi kare. AK uzunluğu 3A eksi B. Bu kısımda 3A eksi B birim. Demek ki burası da 3A eksi B birim. Bakalım. Şimdi bizden istenen boyalı bölgenin alanı. 3A eksi B ile B'nin toplamı ne edecek acaba? Hemen yazabiliriz. 3A eksi B ile bu KB uzunluğunu yani B'yi topladığımda eksi B ve artı B birbiriyle sadeleştiğinde karenin uzun kenarının yani büyük karenin bir kenarının 3A uzunluğunda olduğunu bulabiliyoruz. Rahatlıkla söyleyebiliyoruz bunu. O zaman karenin bir kenarı 3A ise şurada çıkartılan kareyi de belirtelim. Her bir kenar uzunluğu da B ise şöyle iç kısımda gösterelim. Sarılı bölgenin alanını bulmak için ne yaparım? Tüm karenin alanından, büyük karenin alanından küçük karenin alanını çıkartacağım. Yani 3A ile 3A'yı çarptığımda büyük karenin alanı, B ile B'yi çarptığımda da küçük karenin alanı olacak. Eksi B çarpı B diyorum. Yani 3A ile 3A'nın çarpımı gençler, şu yukarı almak istiyorum çözümü. Burada 9A kare ediyor. 3A ile 3A'nın çarpımı. B ile B'nin çarpımı da B kare. 9A kare eksi B kare. Seçeneklerde var mı? Kontrol edelim. 9A kare eksi B kare yok. Ancak 3A eksi B ile 3A artı B'nin çarpımı, bakınız burada 2 kare farkı olduğu için 9A kare eksi B kareye eşit ve doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
17. soruyla devam ediyoruz. Aşağıda hacimleri santilitre cinsinden birer cebirsel ifade olan bardaklar verilmiştir. Bardakların hacimleri üzerinde yazan cebirsel ifadeler kadardır. Bakınız, birinci bardak x eksi 2 santilitre iken ikinci bardak x artı 3 santilitreymiş. X'in 2'den büyük bir tam sayı olduğu biliniyor. Bu neden verilmiş? Çünkü x eksi 2 yoksa 2'den küçük olursa negatif hacim gibi saçma bir ifade ortaya çıkardı. Bu bardaklardan herhangi biri tam dolu olacak şekilde kullanılarak farklı hacimlerdeki sürahiler doldurulmak isteniyor. Bakın bu cümleye dikkat edelim. Bu bardaklardan herhangi biri. Birinci bardağı alabilirsiniz, ikinci bardağı alabilirsiniz. Farklı hacimlerdeki sürahiler doldurulmak isteniyor. Örneğin birinci bardak kullanılarak 5x eksi 10 santilitre hacmindeki bir sürahi doldurulabilir. Birinci bardak neydi? X eksi 2 idi. Nasıl kullanılacak acaba? X eksi 2'leri kullanarak ben nasıl 5x eksi 10 elde edebilirim? Biraz inceltelim kalemimizi. Evet, elbette 5 ile genişlettiğimde 5x eksi 10'a ulaşıyor. Yani bardağın hacmi ile başka bir cebirsel ifade çarpıldığında, kritik nokta burası, çarpıldığında sürahinin hacmini elde edebilmeliyim ben. Buna göre aşağıda hacmi verilen sürahilerden hangisi bu bardaklardan biri kullanılarak taşmadan ve boşluk kalmadan doldurulamaz diye sormuş soru. Yani esasında soru bizden şunu bekliyor. X eksi 2'nin katlarıyla veya x artı 3'ün katlarıyla seçeneklerdeki cebirsel ifadelerden hangisini elde edemezsiniz diye soruyor. Bunu merak ediyor. Bir saniye, hemen kalemimi seçeyim. Ve şöyle yapalım. 4x artı 12 ile başlayalım. 4x artı 12 ifadesini ben ortak 4 parantezine aldığım zaman burada x artı 3 oluşuyor. Peki x artı 3'ü elde edebiliyormuşum. B seçeneğinde x kare eksi 4. Evet, yine bir iki kare farkı. İyi bildiğiniz gibi iki terimi var zaten. X eksi 2 ile x artı 2'nin çarpımı. Gördüğünüz gibi birinci bardağın katı bu da. X eksi 2 ile x artı 2. C'ye bakalım. X kare artı 4x eksi 4. Evet. Soruda biz bu seçenekle şaşırtılmak istenmişiz. Ancak bunu anlatabilmem için D seçeneğinde yazalım. X kare artı 6x artı 9. X kare artı 6x artı 9. Şimdi arkadaşlar toplamın karesi, yani bakın x ile x'in çarpımı oluyor burası. Burası 3 ile 3'ün çarpımı. Bakınız 3x 3x'ten ortayı elde edebiliyorum. Sonuçta x artı 3'ün x artı 3 ile çarpımıdır. X kare artı 6x artı 9 ifadesi. Peki o zaman bakın. Birinci yani A seçeneğinde 4x artı 12 hacminde x artı 3 var. İkinci bardağı örnek. B seçeneğinde x kare eksi 4 yani x eksi 2 var. Birinci bardağı örnek. D seçeneğinde x artı 3'lerden oluşmuş ikinci bardağı örnek oluşturabilirken. Bakınız buradaki x kare artı 4x eksi 4 değil artı 4 olsaydı mesela bu x artı 2'nin karesi olurdu. Ha, işime yarar mıydı? Yaramazdı. Peki burası şöyle ifade edeyim. X artı 2'nin karesi, şu kısmı bir silsem, şurayı da silip tekrardan yazarsam olacaktır diye düşünüyorum. X kare eksi 4x artı 4 olsaydı ne olurdu? O zaman da x eksi 2'nin karesi olurdu. İşte soru yazılırken sizin bu ifadelerin çarpanlarını bilip bilmediğiniz kontrol edilmek istenmiş. Yani cevabımız C seçeneği olacaktır. 18. sorumuzla devam edelim. Karekök 1, karekök 2, karekök 3, karekök 15'e kadar şeklinde verilen kareköklü ifadelerden farklı iki tanesi seçilip bu sayılar çarpılıyor. Çarpma işlemleri sonucunda oluşabilecek bütün doğal sayılar belirleniyor. Buna göre kaç farklı doğal sayı oluşur? Evet arkadaşlar, bu sayıları gelin bir yazalım. Öncelikle şöyle 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde yazayım. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bunların kareköklü olduğunu da biliyorum. Önceden yazabilirmişim aslında. Pekala. Şimdi bunlardan farklı iki tanesini seçeceğiz, çarpacağız ve doğal sayı yapmak istiyoruz. Peki kareköklü iki tane sayı çarpılıp doğal sayı nasıl elde edilebilir? Elde edilecek sayının doğal sayı olabilmesi için tam kare olabilmesi gerekli, kökün içerisinde oluşan. Peki tam kare sayılarımız hangisiydi? Şöyle yazalım. 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81, 100. Kaça kadar gidelim? 121 diyelim. 144 diyelim. 169, 13, 196. Şöyle bir kontrol edeyim ben. 210'a kadar bir tane daha ilerleteyim en azından. 196, 14'tü, 225. Şimdi buraya kadar yazmam yeterli. Farklı iki tanesini seçerek bunlardan acaba hangilerini elde edebilirim? Şimdi 1'i yani karekök 1'i elde edebilir miyim? Bunların hepsinin kareköklü olduğunu da unutmayın. Kareköklü olursa dışarı tam sayı olarak çıkabilir diyoruz. Hepsi kareköklü. Yani tamamında var karekök. Şimdi karekök 1. Herhangi farklı iki tanesini seçerek karekök 1 elde etmem mümkün değil. Peki karekök 4'ü elde edebilir miyim? Elbette elde ederim. Karekök 1 ile karekök 4'ü çarparak elde edebiliyorum. Aynı şekilde karekök 1 ile karekök 9'u çarparak elde edebilirim. Bakın bunu da elde edebiliyorum. Çünkü 1 de var, 9 da var 15'e kadar. Peki karekök 16'yı nasıl elde edelim? Karekök 2 ile karekök 8'i çarparak elde ederim. Bakın bunu da elde ettim. 25. 25 arkadaşlar kimle kimin çarpımı? 1 ile 25 veya 5 ile 5. Farklı iki tanesini çarparak elde edemiyorum. Peki 36'ya bakalım. Karekök 4 ile karekök 9'un çarpımı olarak yazılabilir. Karekök 36. Bu da bir tam sayıdır. Bakın 4 tane oldu. Peki 49. 7 ile 7 veya 1 ile 49. Bunu geçtik. 64. 16 ile 4 olabilir. 32 ile 2 olabilir. 8'e 8 olabilir. Bunların hiçbiri benim sayılarım değil. Ne demek istiyoruz hocam? Hemen açıklayayım. 64'ü nasıl elde edebilirim? Karekök 1 ile karekök 64'ün çarpımı ama 15'e kadar gidiyor. Olmaz. Bakınız 4 ile 16. Üst sınırım 15. Bu da olmaz. 8'e 8 desek farklı iki tanesinden dolayı gider. Bu da iptal. 81 için de aynı şey geçerli. Ya 9'a 9 seçeceğiz. Ya 3'e 27 ya 1'e 81 olmuyor. 100 için 25, 10'a 10 olmuyor. 121 için hiç olmuyor zaten. 12'ye 12 ya da 24'e 6 olmuyor arkadaşlar. Bu diğerlerinde de sonuca ulaşamıyoruz. Gördüğünüz gibi karekök 4, karekök 9, karekök 16 ve karekök 36 değerleri 4 tane farklı doğal sayı oluşur diyoruz.